Selam YouTube. Bugün bu canlı yayında ben de Zort'u YouTube'a video olarak Selamünaleyküm.
Hangisi?
Ben buyum. Aa! Zort oynuyoruz YouTube canlı yayın. <laughs> Canlı yayın değil de. Ne ya işte.
Canlı yayın Twitch'ten ben sesinizi açayım ya.
Twitch'te bu canlı yayında bu İbo. Bu Mamiko benim kuzen Mami. Burası da zort işte. Zort oynuyoruz ya.
Ne yapıyorsun? Vurayım mı? Gel.
Ama ne yapacağız bilmiyorum. Birinde sesim çekiyor.
Hadi hadi ezik ciğer cinnet.
Onu nasıl yapıyor? Aa.
Gel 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 gel.
Aa pardon yanlış oldu. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi hadi gidelim.
Geri gidiyor.
Duyduğunda diyor ki. Ne oldu lan? Aa bumerang atıyor. Oh!
Oraya.
Bu şey salla. <laughs> Aa senaryo.
Seviyor.
Senaryo. Pardon.
Ali'nin amına koyayım. Ne oldu?
<laughs> Oğlum karakter konuştu zannettim.
Asıl.
Gerizekalı.
<laughs> Tarih olduğunu nasıl anlayacağız?
Bak. Bana bak bana.
Kimliğini göster. Kimliğini göster. O buymuş tamam. Powerpuff Girls bu.
Oğlum baba göz.
Powerpuff Girls. Aa. Nar ekşisi.
Hangisi?
<laughs> Aa. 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 Biriniz bağırsın bakayım.
Aa.
Aa.
Aa. Onu avradını bu ne lan? Power Fortune Street.
Salih de videoda.
Bu power'ı indir diye. El feneri alın buradan. Güzelmişsin ya sen. Şimdi ne yapacağız? Kimlik kartını göster.
Oğlum el feneri yok.
Ben buradan geç. Aa kimliğimi gösterdim. Hediye var burada. 30 altın aldım. Mami sen. Ne oldu lan? Kan kuzen.
Arkadaşlar fazladan el feneriniz var mı?
Kuzen şuraya git. Sağa dön. Orada sağ alta bak.
Yok. Yok.
Geri.
Lan tam orada sağ sağ ya. Lan lan.
Orada gözüküyor oğlum. İki tane var, o iki tane ayrılmış birbirinden. Biri sağa tam baktığın yerde aşağı binden.
Sağ olan yere tıkla ya.
La burada yok. Vallahi yok la. Birini fazladan aldı.
Burada pet sizde de var mı bilmiyorum.
Gel gel.
Şurada bidon vardı. Bidona tıklamayın.
Tamam. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Salih Efe bak. Efe bak Salih.
Oğlum burada bir şey var.
Efe bak.
Aa!
Gel artık Salih.
Tamam.
Ben sol tıkla gel.
Bana bir şey saldırıyor bak. Bir şey gözüküyor bana durmadan.
Oo. Beyler bir şey bakıyor bana. Işık tutalım sana, ne oluyor ışık tutunca?
Detected. Please be quiet in this area.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Push the button for the exit. Beyler gelin, exit'e bastım.
Araba.
Salih beni izliyor.
Ne oluyor lan?
Güneşe bak geliyor.
Ebonivon'u duydum ama.
Bana pozisyonu.
Buna tıklayacağız, buna buna. Sıkıştı ya. Kapıları severim. TV. TV niye konuşuyor? Televizyon konuşuyor oğlum. Ne oluyor kapış? Bak benim elimde şey var, gel. Onu kullanma. Biri ölünce şey oluyor galiba. Canlandırıyor, bir şeyler patlıyor bak.
Ana bu nasıl öldü oğlum?
Ben konuşsaydım ben, siz vardınız her yerde sizde 5 tane vardı.
Sen nasıl öldün oğlum?
Kanka ben konuşsaydım.
Ben de diyorum ki kullanma oğlum, o galiba birini can. <laughs>
Ben aşağı düştüm. Backrooms'ta bir sürü bir şey beni kovaladı. Ben size konuşuyorum.
Ananı ki. Aa, aa, kalbim durdu.
Şuraya girsene sen. Galiba Mami girdi.
Ha gitmiş.
Ya.
Ha ne oluyor lan?
Bir de önümde 20 tane vardı.
Benim kimlik kartım orada mı?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Mami.
He.
Ne oluyor?
Girdim yanımda. Ama sen de Backrooms'taydın değil mi? Bizi gördün. Bizi duydun ama bizden 20 tane vardı.
Kanka bağırma bağırma. Ne diyor?
Benim
Zort opens doors for you. Zort'u bulmamız gerekiyor. Aa el feneri lan arkanda. Bak gidiyor. İbo nerede?
Ya ben bunu istedim.
İbo'yu da alalım. İbo! İbo gel gel. Al bu senin. Mal mısın oğlum sen? Ah.
elimde böyle bir şey var lanetli. Alamıyorum, veremiyorum. Elimde kaldı, nasıl açacağım?
<laughs>
Koyuyorlar.
Seni gördüm. At şunu gitsinler ya.
Amına koyayım, nasıl bırakacağım?
G'ye bas.
Neye basayım?
Beyler biri geliyor.
Ferit abi buradan geçti mi? Biri bizden değil.
Bu kim lan? Mami sahanda biri sana bir şey. <laughs> Şunu alayım. Envanterim dolu. Tamam. Aklım zaten başında mı? Başında.
Şunu, bu bizden değil.
Hangi gerçek? Hangi?
Avradını arıyorum.
Ah şey geldi. Şuraya giremeyiz.
Bir şey geliyor.
Solda bunda.
Amina K, Amina K, Amina.
Dur bakalım.
Amina King yazıyor. <laughs> Oo, ben nereden
King yazıyor lan.
Bundan şimdiye geldim ama.
bulayım senin? Burada jeneratör var. Ne oluyor? <laughs> Bu İbo öldü mü? İbo, İbo, İbo. Mal öldü galiba kanka. Bu kim, fazladan biri geldi.
Nereden bildin lan? Benim ben. Nereden bildin ölüm? Benim.
Hayır iki tane fazla var.
3 oldu bunlar, ne oluyor?
Oğlum ben
5 olduk amına.
kaç kişi olduk lan? Git beni bırak amına. Git. Gelme. Gelme. Git. Git. Gelmeyin. Gelmeyin. Beni bırak. Çıktın mı lan?
Bir 100 kişi dolaşacağız kanka.
Beyler. Ne oluyor burada kanka? <laughs> Bot diye. <laughs> Sen niye 3 kişi kovalıyor ya?
Ben 20.
Bu kim lan? Biz ne yapacağız? Benim kimliğimi amına koyayım.
Please be quiet during
Sen gelsene bak birinin.
Beyler bir şey oldu bana.
Ben birine bir şey fırlattım. Kime fırlattım?
Mal mısın oğlum? Bana niye bir şey attın ya? Aklım gitti ya.
Öldür. Gel sen misin bu?
Ana bir yer açtım la. 4 49.601. Tamam.
Bana biri vurdu.
49.601.
Vurdum.
Ben var ya çok zeki bir adamım ben. Oo ne oluyor? Burada ne iş? Oğlum yine mi 4 olduk ya?
Bizi zeka küpü alın.
Merhaba.
Zeka küpü
Sen bana mı geliyorsun? Aa, git! Aa!
Gelme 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 gelme. Kanka zort orada, zort orada. Az önce önümden geçti. Ananı tik. Niye açamıyoruz? Ne yapıyor oğlum bu deli ruh hastası? Bu ne? Osman. <laughs> Merhaba. Oğlum bu kapıdan gitmeyin. Mami? Şişe ananı Oğlum siktir git lan. Mami! Balıkesir bandırma. Boş ver gitsin aldırma. Aa seni kovalıyor.
Lan siktiler beni orada 5 kişi.
Kovalıyor seni. Mami gel.
Ha.
Ha, gidiyoruz artık, bitirelim şunu. Abla da geldi. Ne oluyor lan? Zıplattı oğlum. <laughs> Ne yapacağız burada?
Az önce bir tane kapıyı açtın ya, aynı şifre olamaz mı?
Hayır oğlum imkansız ama burada bir yerde şifre yazıyor demek ki.
Burada göz var lan.
Ben buna güvenmiyorum. Bu kesin bir şeyler yapacak ya. Oğlum sen salak mısın? <laughs> Önüme niye geçiyorsun?
Aptal mısın?
<laughs> Önüme niye geçiyorsun önüme?
Yapma diyorum sana şunu.
<laughs> Bu cam kırılmış.
Ya, eşek aptal amına koyayım.
<laughs> Oğlum ne oldu?
31 yaptım ya.
Şifre 31 31 miymiş? Şifre niye 31? Ne oluyor beyler, arkada bir şey oluyor. Kapıyı biri kırdı. İbo, Mami.
Buraya kapı kırılmadı, bir taraf kırıldı.
Şifre burada yazıyormuş kanka. Ananı ıy, böcekler.
Biliyorum.
Bunlar falan düşüyor ya, haberiniz olsun.
Nereden korkuyor musun?
İğrenç oğlum.
Nasıl biliyorsun?
Ay, kusacağım şimdi, ağzımı açtım. <laughs> Tiksiniyorum ama. Aa gizli alana girdik, tamam.
Ha, bu işte bu. Gelin gelin.
Testereyle kır şunu.
<laughs> Bayıl. Oğlum bu ölmedi mi bu? Ben zortu bastım. Bende var iki tane, bir tane benzin bidonu var. Siz gidin etrafı gezin. Kolaçan edin, ben buradayım. <laughs> Bakın gerizekalı piçe bak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Aa!
Bir şeyler topluyorum, 3 tane buldum. Ananı.
O İbo'nun konuştu oğlum.
Salih'i kovalıyor lan.
<laughs> Yalnız Mami'nin yanındaki İbo zannediyor bak.
Ya şimdi sen.
Seni taze taze sikeceğim. Aa! <laughs>
Amına ki.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu yanımızdakiler var ya.
Peki seni yaşam.
O Mami bak şu an Mami büyük ihtimal sen zannediyor ya bunu. Yo bir şey diyeceğim.
<laughs>
Kanka bu senin yerine konuştu lan az önce.
Ben ölmedim bu arada az önce, bilmiyorum.
Hangimiz canlanacak acaba? Aa ben canlandım. Ben kaçar beyler. Selam. Nasıl çıkacağız buradan? Beyler iki tane zorte buldum, ölün. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bırak bırak. Lan bırak bırak.
Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Alo. Alo. Evet. Diririt. Valva gönderme mi lan bu acaba? Dostu selam.
Dostum aleykümselam.
Zort orada bir yerde.
Beni kurtar Salih. Salih kurtar. Salih arkandayım, kurtar Salih.
Nasıl kurtarayım ya, bir dur ya. Gel gel. Şey at. Nerede?
Beni kurtar Salih. Salih kurtar.
Nerede?
Salih arkandayım, kurtar Salih. Salih.
Lan nasıl kurtar? Beyler canlanın biriniz. Allah!
Allah! Niye çıkamıyorum yukarı? Canlanın lan! Allah! Allah! 0101 kodu yedim. Git! Bırak! Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Aa! Oğlum heyecanlandırma bunu.
Salih değil mi konuşuyor?
<laughs> Beni kaldır kaldır.
Sen Salih değilsin pislik git.
Salih değilsin sen git diyor ya bir de. <laughs>
Yanımdaki kim?
Yapıyor bakma bak Salih taklidi yapıyor.
Oh! Lan! Mami öleceksin! Mami!
Oğlum. Ne alaka lan?
<laughs> Ne oldu biliyor musun?
Ben acaba tek miyim şu an ya?
Elimde bir tane... Aa öldü bu da.
Bu malı da düşemiyor. Bu malı da yaşatmayacağım.
Ya senin ananı sikeyim.
Saklan saklan. Çok konuşma, duyuyor bizi, duyuyor bizi. Ananı sik.
Ben hiçbirinize güvenmiyorum.
Ama döverim hepinizi, gidin lan. Ya sen de mi farklısın, benim arkadaşlarım nerede ya? Gidin lan. Ben gerisini nasıl yapacağız bilmiyorum. İbo ne olur gel. Mami. Gelme. Ama Zorti nerede? Zorti'yi bulamıyorum. Ama nerede herkes? Işık yok. Gel gel. Gel lan. Tamam. Aa. Ne oldu? Ananı.
<laughs> Kanka bu arada ben doğmadım.
Oğlum ekranıma bir şey geldi. Kanka siz niye doğmadınız? Bu robot gönderdi bana.
Bilmiyorum.
Hadi gidelim. Niye gidemiyorum? Niye gidemiyorum? W'ye bastım, göndermedi beni oyun. Mantıklı. Gelene kadar çıkalım yukarı gel ya. Yukarıda bir şey de bize zarar veremez. Amına. Bayılttım beyler.
Dur dur.
Beni vurdu, beni vurdu.
Buradan beni ben seni tutacağım, ben seni kaldım.
Nasıl oldu bu ya? Backrooms'a doğdum. Ben niye Backrooms'a doğdum? Beyler beni bu kaç kez ne oluyor lan burada?
Gelin artık buraya, aşağı gelin.
Eldiven yok.
Kanka aşağı niye gelmiyorsunuz? Mami gel artık.
Ben aşağıdayım zaten. Beni yine götürdü kanka.
Ne olursun gel artık ya.
Ben doğmadım ki.
Ne olursun gel şuraya artık Mami.
<laughs> Alo az önce biri beni oğlum bu yine gelmiş. Atak yapması. Ne oldu lan?
Ben geldim.
Sen nasıl geldin ama? İttir. Döveme. Her şeyde dövme. Bırak gel gel. Bırak gel yanıma gel. Mami'yi kaldırmamız lazım. Gel.
Oğlum Mami'yi döveriz.
Mami'yi döverim. Mami'yi ne döv?
Döveriz ya.
Seni dövebiliyor mu lan?
Ananı sik.
Ananı sikeyim. Abla yakalamasaydım.
Ya kanka.
<laughs> Bu ablayı dövebiliyor mu? Bu niye ölmedi lan? <laughs> <laughs>
Sen Salih değilsin değil mi? Hayır hayır. Tam Salih'i kaldırıyordum. Mami burada Zorti var. Salih'i kaldır.
Benim boks eldivenim nerede?
İttirebiliriz şu an. Bu mal diğer taraf.
Adam burada kanka. Adam burada beni kovalıyor. Geliyor arkamda. Ne olursun kart yardım et bana. Boks eldivenini al çabuk. Kaybetti beni, kaybetti. Sessiz konuşun.
Salih iki tane var.
Beyler geldi yine. <laughs> Mal. Salak. Mal.
Salih nerede? Bence Salih'i kaldırmamız gerekiyor.
<laughs> Ya yine. <laughs>
Kapıya koşun, kapıya koşun, kapıya koşun.
Kapı nerede acaba? Gel lan, burada kopmuştu benim en son.
Kanka niye doğmuyorsunuz? Siz kimsiniz? Siz değilsiniz değil mi?
<laughs>
Değil mi konuşmuyoruz?
Biri bendim, diğeri kim bilmiyorum.
Kim ya? Bu kim ya?
Niye geldi ya? Minibüsü tamir edecek. Kaç. Kanka sanırım hızlı olmamız gerekiyor. Diğer tekerleği aldım. Onu da koydum. Neyi eksik bunun? İbo Mami hayatta değil değil mi? Bas onu aç. Kapıyı aç kapıyı.
Arkasına bin, arkasına.
Ha. Yo, dümdüz durdum, kaçtık.
Arkasına bindim ben.
Kolaydı. Ezvin. <laughs>
Şey izliyoruz değil mi?
Ne? Ne haber müdür? Onu mu?
Öldük mü? Öldük.
Hayır.
Hayır, o peşimizden çıkacak bir anda bak. Sonra biz de gaza basıp kaçacağız. Havalılık yapıyoruz şu anda bak.
Evet.
Bu araba o anda isabet sağladığı gösterirdi amına koyayım.
Ben sürücü ben.
Arkada çiğ köfte yazıyor.
Zorda genç çiğ köfte mi?
<laughs>
Salak. Kanka çok korkunç.
Niye korkuyorsun ki?
İzlemedin mi sen sürekli dizi?
Ne haber müdürden korkulur mu lan mal?
İzledim.
Salak mısın? Nasıl geliyor mu? Ne haber müdür?
Ne haber müdür?
Geliyor beyler.
Benim başından geliyor ya bunlar. Hep bir.
Geliyor geliyor. Ben de hemen geliyorum. <laughs> Oo gol.
Koşmamız mı gerekiyor? Aa, müdür geliyor.
Biri çakallık yaptı, adamın arkasına geçti. Hangi ibne o? Oğlum çok iyi yapmışlar lan ne haber müdürü?
Çok iyi.
Ne haber müdür nasıl geliyor buradan?
Çok iyi lan bu.
Oha! Görüşürüz YouTube. <laughs>